Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün on üç Kasım Pazartesi. Tavuklarımızın beşinci günü. Biraz uğraşıyoruz açıkçası. Ee, sağlık durumları şu an iyi. Biraz bizi korkuttular. Ee, ufak tefek böyle bir hastalık belirtisi, rahatsızlık belirtisi gördük hayvanlarda. Bunun için hemen bir doğal antibiyotik yöntemine başladık. Güzel yemeleri, içmeleri, bir sıkıntı yok ama olası bir yani bir hastalık, bir Allah korusun kötü bir bulaşıcı bir rahatsızlık olmasından korktuğumuz için hemen tedbirlerimizi aldık. Çadırımız güzel, bir sıkıntı yaşamıyoruz çadırla alakalı. Ortam sıcaklığı güzel içeride. Hayvanların neşeleri, keyifleri güzel. Bir kısmı tam eğlencede, bir kısmı uykuda. Yiyorlar, içiyorlar. Biz bu delikanlılarla uğraşıyoruz vallahi. Yani dediğim gibi bu iş benim hep hayalimdi her zaman. Allah nasip etti. Bir kısmından başlamak nasip oldu. Yani şöyle çok rahatsız da etmeden biraz daha içlerine gireyim. Böyle öbek öbek yatıyorlar. Yani bir, bir kısmı burada yatıyor. Böyle. Bir, bir kısım burada yatıyor. Soğanlı, sarımsaklı, şöyle sirkeli kür hazırladım onlara. Normal su vermiyorum şu anda. Böyle bu şekilde tedavi uyguluyorum. Biraz savaşıyorlar gördüğünüz gibi. Ama her şey onların sağlığı için yani. Allah nasip ederse güzel günler göreceğiz bu yavrularımızla birlikte. Ben kendim çalışıyorum. Gündüzleri eşim ilgileniyor. Ben akşamdan akşama ilgilenebiliyorum. Öyle yemiydi, suyuydu, işte ihtiyaçlarıydı, sağlık durumlarıydı. Büyük ölçüde adapte oldular. Yani adaptasyon sürecini atlattık diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. <coughs> Daha hala yarkalar. Bunlar yani yüz günlük, yüz on günlük diye geldi bize. Bilmiyorum, eğer bilen varsa içinizde tam olarak tarihlerini, yaşlarını, tahmini ya da beni aydınlatırlarsa bu konuyla alakalı sevinirim. Kılavuz da zaten hiç almadım. Gördüğünüz gibi folluk koymadım zaten. Daha erken olduğunu düşünüyorum folluğun. Bir hafta sonra falan artık folluklarını koyacağım. Hem hayvanların kendileri de alışsın diye. Sorun. Şurayı bir dağıtalım ya. Burası niye böyle öbek öbek? Kızlar. Kızlar, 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 kızlar. Dağılın şöyle bir enerjilenin, bir kendinize gelin. Bu ne hal böyle ya? Yürü bakalım birazcık şöyle. Ha? Ha şöyle. Evet arkadaşlar. YouTube kanalıma da ikinci videomu çekmiş bulunuyorum Allah'ın izniyle. Bakalım daha güzel projelerim olacak. Yani güvercinler getireceğim. Ufak bir köpek aldım. Biraz eğitim aşamasında. İşte bağımız, bahçemiz var burada. Onları ekeceğiz, biçeceğiz zamanı geldiği zaman. Şimdilik böyle ilgileniyoruz bakalım. Cümleten Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.